Dün Türkiye'nin yüreğini yakan bir olay meydana geldi. Terör örgütü DAEŞ'e yönelik düzenlenen operasyon kapsamında 3 polisimiz şehit oldu. Ayrıca bir bekçi 8 polisimiz de yaralandı. Türk vatandaşı olduğu ifade edilen teröristlerin elinde bulunan kadın ve çocuklar kurtarıldı. Yeni Şafak gazetesinde yer alan bir iddia gündeme bomba gibi düştü. İddiaya göre, teröristler, Suriye ordusuna katılması beklenen SDG'nin El-Hol kampında yetiştirildi. Haberde yer alan ifadelere göre, teröristler Pakistan, Irak, Suriye ve Afganistan'daki kamplarda da eğitim aldı. İddia ile ilgili resmi makamlardan henüz bir yanıt gelmedi. Yalova'da polisle DAEŞ'lı teröristler arasında çıkan çatışmada 3 polisimiz şehit olurken, Türkiye'yi ayağa kaldıran olayla ilgili gündem yaratacak bir iddia ortaya atıldı. Polise saldıran DAEŞ'lı teröristlerin, bir süre önce, Suriye'de terör örgütü SDG kontrolündeki El-Hol kampından Türkiye'ye geldiği öne sürüldü. Yalova'da DAEŞ'a düzenlenen operasyonda çıkan çatışmada 3 polisimiz şehit olurken, 8 polis 1 bekçi 9 kişi yaralandı. 02.00'da başlayan operasyon 09.40 sona ererken, operasyonda 6 terörist öldürüldü. SDG kampından Türkiye'ye geldiler. Yeni Şafak gazetesinde yer alan habere göre bu teröristlerin, bir süre önce Suriye'de SDG kontrolündeki El-Hol kampından Türkiye'ye geldiği iddia edildi. Gazete, teröristlerin, DAEŞ'in etkin olduğu yıllarda Irak, Suriye, Afganistan ve Pakistan'daki kamplarda eğitim aldığını öne sürdü.